Otobüste metronun son durağında yaşlı bir adam gördüm. Sessizce oturuyordu. Yüzünde yılların hikayeleri vardı. O anlamıştı. Hepimiz bu koşturmacanın içindeyiz. Ama günün sonunda önemli olan ne kadar kazandığımız değil, ne kadar yaşadığımızdır dedi. Ona sordum. Hayatın en büyük dersi nedir? Gülümsedi ve dedi ki, sadece önemli olanı dert et. Geri kalan her şeyi boş ver, geçsin gitsin. Basit ama derin bir bilgelik. Şehrin sana öğretmediği dersleri hayatın kendisi fısıldar. Yaşlı adama kulak verin.